Bu adam Buse polisi nasıl vurdu Latif polis? Kızımı nasıl koruyamadınız? Bu nasıl oldu?
Vallahi Kemal komutanım biz de hiçbir şey anlamadık ya. Yemek yemiştik ve sonra dışarı çıktık. Sonra bu adam belirdi. Kerem komiser de o vurdu galiba, bizi ateş etti.
Dua edin de kızımın başına bir şey gelmesin. O içeriden sağ salim çıksın. Yoksa hepinizin canını okurum.
Ha, ama Kemal komiserim bizim hiçbir suçumuz yok ya.
Tamam Latif polis tamam. Daha fazla uzatma. Sizi dinlemek istemiyorum.
Kemal komutanım, Kemal komutanım. Neler oluyor böyle ya? Ne oldu böyle? Kerem komiser vurulmuş. Bu nasıl olur?
Maalesef Aslı polis maalesef. Biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Doktoru bekliyoruz şu anda.
Zavallı babam bizden uzakta başına kim bilir neler geldi.
Merak etme Bilge. Bizim babamıza hiçbir şey olmaz. Onun adı Kerem Komiser. O çok kuvvetlidir biliyorsun.
Arkadaşlar, Kerem komiseri seven herkes bu videoyu beğenebilir mi lütfen? Siz videoyu her beğendiğinizde babam Kerem komiser iyileşsin. Ona güç olsun lütfen.
Bakın bakın işte doktor da geliyor.
Doktor bey ne oldu? İyi haberler var mı? İyi mi çocuklar?
Vallahi arkadaşlar ne gerekiyorsa yaptık. Durumları şimdi gayet iyi. Ama biraz dinlenmeleri gerekiyor. Fazla üstlerine gitmeyin.
Eyvahlar olsun. Kerem komiser yaşıyor mu? Bundan nasıl kurtulacağım ben ya?
Hı? Latif sen gelmiyor musun içeri?
Ha, yok Kemal komutanım yok, geliyorum hemen.
Kerem aşkım, canım sevgilim benim. Seni bir daha hiç göremeyeceğim sandım. Çok korkuttun beni çok.
Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum. Birisi bize ateş açtı. İlk önce Buse polisi vurdu ama sonra birisi de beni vurdu, onu göremedim.
Ha, beni görmemiş bakın. Oh be, yırttın oğlum Latif, yırttın.
Sen ne mırıldanıyorsun Latif? Bir şey mi söyledin?
Ha, yok Kemal komutanım yok, bir şey demedim. İyi ki bir şey olmamış dedim. Çok sevindim iyi olmalarına.
Sizi çok iyi gördüm Kerem komiserim. Vallahi çok hızlı toparlamışsınız. Çok sevindim buna.
Canım kızım benim, sen nasılsın? Kendini iyi hissediyor musun?
İyiyim babacım iyiyim. Kerem komiser yanımda olduğu için çok şanslıyım. O çok güçlü bir komiser. Evet Buse polis evet. Benim kocam öyledir. Canım kocam benim. Peki şimdi ne olacak Kemal komutanım? Suçluları nasıl bulacağız?
Kerem komiser iyileşir iyileşmez görev yerine geri dönüp bu işi çözecek.
Ama Kemal komutanım o daha yaralı. İyileşmesi gerekiyor biliyorsunuz.
Sen hiç merak etme Aslı polis. Kızımla birlikte birbirlerine destek olurlar. Karakol boş kalamaz biliyorsun. Hemen görevlerinin başına geri dönecekler.
Çok sevindim babacım. Kerem komiserle birlikte birbirimize çok iyi bakarız. Kocamı ben de iyileştirebilirim tamam mı? Ha, siz nasılsınız Kerem komiserim? Daha iyisinizdir umarım.
Çok geçmiş olsun Kerem komiserim. Çok üzüldük vallahi olanlara.
İyiyim arkadaşlar, iyiyim. Sağ olun. Biraz ağrılarım var sadece, o kadar. O da zaten geçer, önemli bir şey yok.
Siz de benim yüzümden çok zarar gördünüz komiserim. Bunun için gerçekten çok üzgünüm.
Olur mu Buse polis? Siz beni kurtardınız. O merminin önüne çok kahramanca atladınız. Ama sonra birisi arkamdan ateş etti galiba. Onu göremedim.
Buralarda gezen başıboş serserilerden biridir komiserim.
Boş verin siz onu. Uğraştığımıza değmez valla.
Saçmalama Latif polis. Bunu nasıl söylersin? Bu tarz durumların sonuna kadar gidip ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Bizler polis memurlarıyız biliyorsun.
Siz hiç merak etmeyin Kerem komiserim. Bunu yapan her kimse onları tahtalı köye göndereceğiz.
Aynen öyle Buse polis. Bak Latif, görüyor musun? Buse polisi duyuyor musun? İşte sen de böyle olmalısın. Videoyu izleyen arkadaşlar, sizler de eğer Türk polisini seviyorsanız hemen videoyu beğenin ve yorumlara Türk polisinin gücü yazın. Böylece tüm gücümüzü herkes görsün. Hadi bekliyorum.
Kerem komiserim, kamera odasına gidip bakalım isterseniz. O gün ne olmuş çok net görebiliriz.
Kamera odası mı? Bu karakolun kamera odası mı var ya?
Tabii ki var Latif polis. Bizim alt katta kamera odası var. Orada tüm karakolu ve şehri izleyen kameralarımız var. Oradan hemen suçluyu bulabiliriz.
Tamam Buse polis. O zaman hemen kamera odasına gidelim. Mutlaka oradan bulabiliriz. Samet, sen gelmiyor musun? Belki sen de bir şeyler bulursun. Hızlıca buluruz. Gelsene.
Aa, şey tabii komiserim tabii, hemen geliyorum hemen.
Kamera odasını kurmaktan çok akıllıca bir iş yapmışız zamanında. Buradan tüm şehri ve hırsızları yakalayabiliyoruz.
Evet Buse polis. Şimdi işe koyulalım. Hemen o güne ait kamera kayıtlarını açalım. Bir an önce bulalım şu adamı.
Tabii Kerem komiserim, hazırlıyorum hemen.
Aa, yandım ya yandım. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Yoksa yakalanacağım ya.
Evet Kerem komiserim, şimdi o tarihi açalım bakalım. Bakın bakın, bizim o günkü restoran çıkışı görüntülerimiz burada.
Evet, bu çok iyi oldu. Şimdi beni vuran kimmiş onu görelim bakalım. Sonra da gidip cezasını keselim.
İşte bakın burada da benim eski sevgilim bize ateş açıyor. Ben de sizin önünüze atlıyorum.
Evet Buse polis. Gerçekten çok cesurca bir hareketti.
Ve sonra da siz onu etkisiz hale getirip beni kurtarıyorsunuz. Bu da çok kahramanca bir hareket komiserim.
He, evet evet. Bir hadi hadi izlemeye devam edelim. Sonra ne oluyor görelim.
Ve sonra da Latif polis gelip sizi vuruyor. Ama bu nasıl olabilir?
Demek ki beni vuran sendin öyle mi Latif polis?
Dikkatli olun Kerem komiserim, silahı var, dikkatli olun.
Hemen bizi teslim ol ve silahını bırak Latif polis. Sakın aptalca bir şey yapma.
Beni anlamıyorsun Kerem komiser. Buse polis benim en iyi arkadaşımdı. Onunla çok güzel vakit geçirirdik biz. Sen geldin her şeyi mahvettin.
Latif polis, biz hala iyi arkadaşız. Hala çok güzel vakit geçirebiliriz. Sakın yanlış bir şey yapma lütfen.
Hayır Kerem komiser hayır. Sen hiç buraya gelmemeliydin. Burada olmamalıydın. Senden nefret ediyorum.
Seni alçak herif. Başından beri senin bir işler karıştırdığını biliyordum zaten. İşte şimdi cezanı buldun. Polislerin yüz karası seni.
Baba, babacığım kurtardın bizi, kurtardın. Çok korktum babacığım, çok korktum.
Merak etme canım kızım benim. Baban burada. Kimse sana zarar veremez.
Kemal komutanım, kurtardınız bizi. Az kalsın bu adi herif bizi vuracaktı.
Biliyorum Kerem komiser, biliyorum. Zaten seni buraya bu yüzden getirdim. Bu adamın bir işler çevirdiği belliydi zaten. O yüzden senden yardım almak için seni buraya getirmiştim.
Evet Kemal komutanım, evet olayı çözdük ama Az kalsın nalları dikiyordum he.
Evet Kerem evet. Ne yazık ki biraz öyle oldu.
O zaman bana müsaade komutanım. Artık kendi karakoluma geri dönmemin vakti geldi sanırım. Ailemle buluşma zamanım da geldi.
Evet Kerem komiser. Senin de dönme vaktin geldi. İşbirliğin ve desteğin için sana minnettarız.
Babacığım lütfen söyle Kerem komiser burada kalsın. Ben onu çok sevdim.
Gitmem gerekiyor Buse polis, gitmem gerekiyor. Daha güzel günlerde görüşürüz umarım.
Hoşça kal Kerem komiser. Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Evet şimdi benim canım ailem. Size geri geldim. Bakalım beni görünce sevinecekler mi?
Anlamıyor musun Herobrine? Çıkart artık ehliyetini çabuk. Bize zorluk çıkartma.
Hadi bakalım çocuklar, hadi uğraşmayın benimle. Siz polis bile değilsiniz be. Çıkın önümden, çıkın.
Bizim babamız Kerem komiser, tamam mı? O burada olmadığı için onun görevini biz yapıyoruz. Şimdi hemen ehliyet ruhsat çıkart. Yoksa seni var ya doğduğuna pişman edeyiz.
Bana bakın. Şimdi size burada iki tane büyü yaparım. Dünyaya geldiğinizde pişman olursunuz. Çıkın çabuk arabamın önünden.
Hı? Çık kardeşim çık. Bu adam yine büyü yapmaya başlayacak. Çık, canımızı kurtaralım buradan çabuk.
Ne oluyor çocuklar burada? Ne bu gürültü ya? Yaramazlık mı yapıyorsunuz siz yine?
Hayır Aslı polis hayır. Bizim çocuklar büyümüş ve insanların güvenliğini sağlıyorlar. Herobrine'i sorguya almışlar.
Hı? Aman Allah'ım Kerem! Canım sevgilim benim geri dönmüş.
Hı? Baba, babacığım geri döndün demek, geri döndün.
Geldim çocuklar geldim. Evet geri döndüm. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız bir daha hiç.